Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on üç Nisan'da sona erecek olan kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Videoya başlamadan önce abone olup beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Teşekkürler. Efsane marka beş kilogramlık un buğday kırk dokuz lira elli kuruş. Sırım marka iki litrelik Riviera zeytinyağı yüz yetmiş iki T L. İnci marka siyah zeytin bir kilogramı altmış iki T L. Bal Kaşık marka süzme çiçek balı yetmiş dört lira elli kuruş sekiz yüz elli gram. Knorr'dan hazır çorba çeşitleri Ezogelin, yayla, kremalı tavuk, kremalı mantar on bir T L. Dilimli hindi salam adet fiyatı sekiz lira elli kuruş. Tombik marka sosis piliç beş yüz gramı yirmi yedi lira elli kuruş. Tombik marka dilimli piliç sucuk dört yüz gramı yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Elidor marka saç kremi üç yüz elli milimlikler kırk dokuz lira elli kuruş. Domestos marka çamaşır suyu bin iki yüz elli milim otuz dokuz lira elli kuruş. Clear marka şampuan üç yüz elli milim kırk beş T L. Family marka ıslak havlu yüzlü on dokuz lira elli kuruş. Blume marka tuvalet kağıdı on altılı çift katlı altmış iki lira elli kuruş. Blume marka peçete iki yüzlü on bir T L. Knorr'dan bulyon çeşitleri yüz yirmi gramlık tavuk ve et bulyon on altı T L. Saban marka kırmızı mercimek bir kilogramı yirmi lira elli kuruş. Efsane marka Yasemin kokulu pirinç bir kilogramı yirmi dört lira elli kuruş. Pervin marka tereyağı folyo iki yüz elli gram otuz dokuz lira elli kuruş. Trakya eski kaşar üç yüz gramı altmış iki lira elli kuruş. İçim veya Pınar marka tam yağlı süzme peynir yedi yüz elli gramı altmış dokuz lira elli kuruş. Dost marka yoğurt homojenize üç kilogramı altmış dört lira elli kuruş. Sana marka paket margarin iki yüz elli gramı on lira elli kuruş.
Dost, Dost marka laktozsuz süt bir litresi on dokuz T L. Ekmekcik marka çavdar ekmeği dört yüz gramı on iki lira yirmi beş kuruş. Dost Up marka iki yüz milimlik çikolatalı, çilekli, muzlu süt çeşitleri dört lira yetmiş beş kuruş. Fırıko marka gazlı içecek iki buçuk litresi yirmi iki lira elli kuruş. Ekmekcik marka sandviç ekmeği İçerisinde yedi adet var, on altı lira yirmi beş kuruş. Dost marka iki yüz milimlik bardak ayran iki lira doksan beş kuruş. Büyüme küpü Dostino altı adet on beş T L. Çilek Link iki yüz milimlik meyve aromalı içecek üç lira elli kuruş. Eti Burçak'tan yulaflı bisküvi dört yüz altmış beş gramı yirmi dört lira elli kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.